Arkadaşlar merhaba. BySarach'la Gladiatus Öğreniyorum serisinin yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. elli level olduk arkadaşlar. Bence artık zaten bu leveller oyunda böyle yavaş kasanlar için en keyifli leveller. Hani yakut harcamayan, çok yakut kullanmayanlar için en keyifli leveller. Zaten zindandan artık mor itemler sık sık düşmeye başlıyor. Turuncu itemler, kırmızı itemler düşme ihtimalleri var. Onun dışında videoya dönelim tekrardan. Eğitimlerim şu anda bu şekilde. Eğitim dediğim gibi şu an çok basmıyorum. Zaten keşfi kesebilmek için ihtiyacım olmuyor fazlasına. Sadece üstümdeki üstüme gelen altını basıyorum. Üstümde biriken eğitime basıyorum. Onun dışında sandığımda şu anda beş milyona yakın altın var. Başka şöyle bir e, keşifte hun kesmeye başladım elli level olunca. Rahatça kesiyor şu itemlerle. Şöyle itemlerini göstereyim arenanın. Yani şunu da bilmiyorum keser mi? Kesti ama bunda devam ederim gibime geliyor. Gerçi bayağı da fark varmış. Buna da geçebilirim. Rahat kesti yani onu da. Yani gidip arenaya uğraşıp şuralara geçmeye çalışmak pek mantıklı gelmiyor. Zaten çok zor. Ondan dolayı gerek yok. Bunda devam edeceğim. Dediğim gibi zindan üzerinden ilerliyoruz. Zindan, yeni zindanımız açıldı. Viking deposu. Patronunun adı Homo diye hatırlıyorum. Patrona geldik şu anda. Onu birlikte deneyeceğiz. Onu denemeden önce sirk itemlerimi ve mersenerlerimi göstereyim size hızlıca. Mersenerler bu şekilde. İyileştirmeciyi biraz daha aşk, çılgınlık değiştirdim. İyi oldu bu şekilde yedi yüz seksen yedi iyileştirme. Birkaç şu yüzüklerle ayakkabı kalmış eksik. Onları da zamanla tamamlarım. İlk asker yüz yetmiş beş hasar, yüzde yirmi iki kritiği var şu anda. Eşyalarını şöyle hızlıca geçeyim. İkinci asker yüz altmış hasar, yüzde yirmi sekiz kritiği var. Beden zırhıyla şu üç itemi artık geçti yani bunların leveli. Ateşe dönmesi lazım.
Üçüncü asker yüz yetmiş yedi hasar, yüzde yirmi yedi kritiği var. Önceki videolarda hep bunun kritiği düşük kalmıştı. Ondan dolayı aldığım yeni itemleri hep buna taktım. Ateş itemleri. Toparladı biraz bu. Kalkanı, ayakkabısı çöp direkt. Bunları değiştirmek lazım. Onun dışında tankımıza geldiğimizde şöyle iki tane dünya var. iki üç tane Talitz. yüzde on yedi oldu blok. İşte şu dünyaları tamamlamam gerekiyor. Bu zindanda çok zorlanacağımızı sanmıyorum ama altmış level zindanı artık biraz daha zorlaşıyor gitgide zindanları levelinde kesmek. Gelin zindan patronunu deneyelim. Yani çok emin bir şekilde deneyeceğim. Şimdiye kadar yenilme ihtimalimiz ola ola gittik, patronlara saldırdık. Öyle hissederekten. Şu an çok emin deneyeceğim. <laughs> Umarım yenilmeyiz, yanılmam. Evet, yendik. altmış sekiz level zırh attı. Yine çöp. Yine boss'tan güzel bir item alamadık ilk seferde. kırk dokuz round sürmüş. Üçüncü asker şov yapmış kritiğini toparlayınca. İkinci asker geri kalmış. Hasarı azdı sanırım onun. yüz altmış aynen, diğerlerine göre hasarı az. Bunu da toparlamam gerekiyor. Boss'u kestik. Videoyu kapatmadan şunu da bir deneyelim. Sanmıyorum da yenebileceğimi. Aynen. Zaten gerek de yok yenmemize. Bir sonraki video altmış levelde gelecek. altmış levelde İtalya'ya dönüyoruz tekrardan. İtalya'da yeni bir zindan ve yeni keşif bölgesi açılıyor. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.